Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Ereğli Demir Çelik'i inceleyeceğiz. Ereğli'de son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin geçmiş fiyat hareketlerine bakıldığında bir düşüş, düşüşün kırılmasıyla birlikte kısa vadeli yükselişin ardından tekrardan bir geri çekilme yaptığını görüyoruz. Hatta burada bir bölünme işareti var. yirmi yedi Kasım'da bölünme fiyatları gerçekleşmesiyle tam şu noktaya denk geliyor. Hisse kısa vadeli bir yükseliş kaydediyor. Ardından tekrar düşüşte yirmi dört seviyesine kadar geriliyor. Cuma günü de yirmi dört seviyesinden oluşan alımlarla yüzde bire yakın bir yükselişte yirmi dört yetmiş iki seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştiriyor. Şimdi burada kısa vadeci arkadaşlar için dikkat etmesi gereken önemli bir nokta var. Ben bazen direnç seviyelerini söylüyorum. Diyorum ki buralardan satış yapabilirsiniz. Mesela buradaki muma dikkat ederseniz burada bir boğa tuzağı, yani yukarı yönlü direnç geçildi, yükseliş hareketi devam edecek yanılması var. Kısa vadeci arkadaşlar bu gün içi işlemler yaptığınızda bu gibi durumlara dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela burada direnç geçildi tam yirmi yedi seviyesine denk geliyor. Çünkü direnç geçildi diye işleme giren arkadaşları kandırmışlar. Çünkü direnç üstüne fiyatı taşıyorlar. Buradan o kadar kuvvetli satışlar oluşuyor ki zaten bunu mumdan da görebiliyorsunuz. Tekrardan direncin altında kapanış gelmesiyle birlikte dikkat edin, negatif fiyatlamalar sürüyor ve beş dalgalı kısa vadeli bir düşüş başlıyor. Bu tuzaklara gün içi işlem yapan arkadaşlar dikkat etmeleri gerekiyor. Ayı tuzağı olur, boğa tuzağı olur. Bunların ikisini de bilmeniz kısa vadeci işlem yapan arkadaşlar için önemli olacaktır. Şimdi burada bölünme sonrası yükseliş kaydediyor ama dediğim gibi tuzak sonrası ise tekrardan bölünme fiyatlarına geliyor. yirmi dört seviyesine kadar bir düşüş, yirmi dört kırk, yirmi dört otuz seviyesine kadar düşüş ve buradan gelen alımlarla da pozitif bir fiyatlama yapmaya çalışıyor. Bu düşen kanal kırılmış, kırılım olursa da arkadaşlar her zamanki gibi pozitif fiyatlama için neye ihtiyacımız var? on üç günlük veya yirmi bir günlük hareketli ortalamanın üstünde kapanışa ihtiyacımız var. Bu da yirmi beş seviyesinden geçiyor. yirmi beş seviyesinin üstünde kalırsa tekrardan yirmi yedi yirmi sekiz seviyesine doğru bir yükseliş hareketi görebiliriz. O yüzden kısaca alsatçı trade yapan arkadaşlar yirmi dört kırk yirmi dört yetmiş seviyesinden isterlerse alım gerçekleştirebilirler. Burada yirmi üç seksen seviyesini stop loss seviyesi olarak kullanırsanız iyi olur. Stop loss'lu işleme girmeniz durumunda buralardan alım yapıp yirmi beş seviyesi geçilmesiyle birlikte yirmi yedi yirmi sekiz bölgesinden satış yapabilirsiniz. Satmak zorunda değilsiniz. Bu kısa vadeli kar miktarı size yeterli gelirse satarsınız. İsterseniz direnç üstünde baktığınız günlük kapanışlar geliyor. O zaman bekleyip otuz seviyesinden de satış yapabilirsiniz arkadaşlar. Altta yirmi dört kırk desteğimiz var. Kırılmaması gerekiyor. Gördüğünüz gibi ana direnç çizgisinin üstünde kalmış. Bu desteğin kırılması ve düşüş, yani negatif fiyatlamalar söz konusu. Bu da bizi yirmi iki seksen yirmi iki bölgesine götürebilir. O yüzden toplama yapacak arkadaşlar yirmi dört kırk yirmi dört yetmiş seviyesinden bir kademe düşüş olması durumunda bu desteğe bir geri çekilme söz konusu olursa bir kademe buradan alırsa güzel bir ortalama yapmış olur orta ve uzun vade için.
Kısacılar bu dirençten isterse satabilir. Ancak buralardan maliyetlenen arkadaşlar özellikle destek kırılsa bile tekrardan yirmi iki seviye söz konusu olsa bile burada yukarı yönlü hareketlerde yirmi yedi direnci takip edilecek. Bir yükseliş trendi başlayacak. Şuradaki gibi düşünün. Bir yükseliş trendi başlayacak. Yukarı yönlü bir eğilim sürecekse kesinlikle yirmi yedi direncinin geçilmesi gerekiyor. O yüzden buradan alan orta ve uzun vadeci arkadaşlar yirmi yedi direnci üstünde beklesinler, pozisyonlarını korusunlar, satmamaları daha iyi olacaktır. Çünkü ilk etapta otuza gideceğiz. otuzu aşabilirsek de otuz beş ve kırk seviyeleri orta ve uzun vadede hedef fiyat olacaktır arkadaşlar. Kısacılar isterse satar veya bir sonraki direnci bekler. Ancak orta ve uzun vade maliyetten arkadaşlar yirmi yedi direnci üstünde beklesin. otuz direnci geçirmesiyle birlikte otuz beş kırk bölgesinden satış yapabilirler. Aslında Ereğli'nin kaderi uzun vadede otuz beş kırk seviyesinin üstünde kalıp kalmaması olacak. Çünkü bir üst banda geçebilirse, şurada gördüğünüz banta çıkabilirse, yani otuz beşin kırkın üstüne kalabilirse yükseliş hareketi de elli üç elli beş seviyelerine doğru sürebilir uzun vadede. Ancak buradan oluşan satışlarla fiyat tekrardan da düşebilir. O yüzden Ereğli tarafında bu direnç seviyelerini uzun vadeci arkadaşlar takip etmeleri gerekiyor. otuz beş kırk arası uzun vadede hedeftir. otuzun üstünde kalması durumunda eğer bir katlama yapıp üst banda geçecekse kesinlikle kırk seviyesini aşması gerekiyor ki elli üç elli altı seviyeleri burada hedef fiyat olarak takip edilsin arkadaşlar. Ereğli bu şekilde, cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.